Merhaba sevgili arkadaşlar, Sultan Yıldız S H T V kanalımıza hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Eğitimler hakkında bilgileri D M yoluyla iletişime geçip alabilirsiniz. Instagram'da Sultan Yıldız S H T V'yi takip edebilirsiniz. Oradan da eğitimlerimiz hakkında bilgiler alabilirsiniz. Ben Gül Berhan. bir Eylül ayını konuşmaya, neden Eylül ayında bir burçları konuşalım diyorum. E, Merkür Retrosu bitti. Zorlu bir Ağustos ayı geçirdik. Bakalım şimdi gelin Eylül ayında neler yaşayacağız, onları konuşalım. Evet, gökyüzü bakalım Eylül ayı için neler söylüyor sevgili arkadaşlar. Evet, Eylül ayına hoş geldiniz diyorum. Dışsal gezegenlerimiz zaten uzun geri hareket ediyorlar bu ay. İnceden inceye ruhumuzu etkiliyor açıkçası. Satürn, Neptün, Plüton bir süredir zodyakta geri hareketlerindeler. bir Eylül'de de Uranüs onlara katılacak. iki bin yirmi beş Ocak ayının sonuna kadar geri hareketin, geri hareketinde olacak. Geri hareket edecek. Önceki aylarda bazı meseleler şimdiye kadar yeniden açımıza giriyor. Neyleri ihmal ettik? Kendimizi ihmal ettik. Kitap okumayı mı ihmal ettik? Hayatlarımızda neleri ihmal ettiysek tekrardan bir sorguya geçeceğiz. Neleri unuttun, neleri yapmadın kendin için. Çözüldüğü, çözümlendiği sandığımız konular tekrardan gündemimize gelebilir. Belki bir şeyleri halletmek istedik ama olmadı. İşimizle alakalı konuları hallettik zannettik ama olmadı. Onun için evet, şimdi iki Eylül'de zaten Plüton Kova burcunda biliyorsunuz on dokuz Kasım'a kadar bir Kova burcunda uzun bir seyahatini gerçekleştirecek. Ama bu seyahate başlamadan önce bir Oğlak burcuna girecek ve bir Oğlak burcunda geri hareketi olacak Plüton'un. Ee, ve bu son evrelerinde olduğu için zaten son evresinde bizi bayağı bir zorlayacak arkadaşlar. Hem hayatlarımızda hem de kolektif bilinçlerimizde siyasi, ekonomik olaylar gündemimiz olabilir. Dünya görüşleri üzerinden çatışmalar olabilir. Neyi görmedik hayatlarımızda, düzenlemedik ya da düzene geç geçmekten e, geçmedik. Diyor ki burada da Satürn ve Plüto bize. Bunlar en ağır gezegenler olduğu için neyi kontrol etmedin hayatında, neyi yapmadın? Ben kontrole geldim. Neyi tam yaptın, neyi eksik yaptın? İstediğim gibi olmamış diye Satürn böyle kafamıza vura vura Plüton'la ikisi değişim ve dönüşümden geçecek. Zaten dünyamız bir değişim dönüşümden geçiyor. Bir doğuşum, yeni bir dünya doğuşumun sancılarını yaşarken tabii ki hayatlarımızda da bu yeni dönüş, yeni ve değişim dönüşüm sancılarını yaşıyoruz. Kolay olmuyor, zor oluyor ister istemez. Evet, üç Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. on bir derece olacak, on bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. İkizler Burcu'nda Mars Neptün'e kare açı yapıyor. Eylül'de de Mars Yengi dört Eylül'de de Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Zaman ciddi ve ölçülü. Bazı kişilerin yaşam enerjisi düşük olabilir. E, bağışıklık sistemimizi güçlendirmek çok önemli bu ayda. Psikoloji açısından da kendimize iyi bakmamız gerektiğini söylüyor gökyüzü sevgili arkadaşlar. yedi Eylül'de de Aslan Burcu'nda Merkür Boğa'daki Uranüs'e bir kare açı yapacak. Başak Burcu'ndaki Güneş Balık'taki Satürn'e bir e, karşıt açı yapacak. Bu tam zamanımı sekiz Eylül'de gerçekleşecek. Merak duygunun, duygumuz uyanı, uyanacak. Bir uyanışın içerisinde olacağız. Öz disiplin hayatlarımızda çok önemli olacak. Zorlu görevlerle baş edebiliriz. Beklenmedik anda çözümler ortaya çıkartabiliriz. Yeni fikirler bulabiliriz. dokuz Eylül'de Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Ee, Başak Burcu'na girecek. Hayatımızda keşfetmediğimiz sabırla inceliği incelememize çağırıyor. Yani diyor ki ya, e, hayatınızda keşfetmediğiniz sabırla incelemeye, bizi incelemeye, aslında şöyle söyleyebilirim. Hayatlarımızda bizi incelemeye çağırıyor. Ne yaptın? Yani kendin için ne yaptın? Doğaya mı çıktın? Tatile mi çıktın? Emek mi verdin? Sağlığınla mı uğraştın? Sağlığın için yeni diyetler mi denedin? Neler yaptın? Ruhunu mu genişlettin? Neleri genişlettiğini soruyor burada da aslında. on iki Eylül'de de Güneş Jüpiter'e bir kare açı yapıyor. Yaparken tam Venüs de on beş Eylül'de Jüpiter'e bir üçgen açı yapıyor aslında. İhmal ettiğimiz konular gündemimize gelebilir. Top, e, toparlanma zamanlarından geçiyoruz. Düzenlenmek için günlük rutinlerimiz, işlerimiz, e, güzellik, dolap işlerimiz, e, uyum sağlamak, düzene geçmek, disipline geçmek, güzel zaman dilimi. E, dokuz Eylül'de de eğitim ve öğretim hayatı başlıyor. İşte ne diyor? Disipline geçiyoruz. Herkes eğitim, öğretim, herkes işinin başında. Artık tatil bitti. Ne yapıyorsunuz? Artık gezdik, tozduk, eğlendik. Şimdi artık çalışma zamanı diyor evren bize. on iki Eylül'de Güneş Jüpiter'e kare açı yaparken Venüs de on beş Eylül'de Venüs'e Jüpiter'e bir üçgen açı yapacak arkadaşlar. İhmal ettiğimiz konular, toparlanma zamanları, düzenlenmek, günlük rutinlerimiz, bu konularla alakalı bizleri güzel bir şekilde e, konularımızı derleyecek, toplayacak, böyle önümüze getirecek. Biz de onları düzenlemek zorunda kalacağız. on sekiz Eylül'de de Balık burcunda dolunay ve parçalı bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay Neptün'e tutulma sırasında kavuşum yapacaklar. Güneş, Plüton ve Uranüs ile birlikte oluşturdukları uyumlu uçurtma kalıbı apeksinde tutuluyor olacaklar. Merkür, Satürn ise birbirine tam karşıt açı yapıyorlar. Yani Jüpiter hala Ay ve Merkür'e e, gerilimli açılar yapıyor. İletişim dilimizi kontrol etmek durumundayız. Zamanın mistik gizemli sınır, sınırlarımızdan geçiyoruz ve kısıtlamalarımıza göz atmamız gerekiyor. Hayatlarımızın içsel ve dışsal düzenlemelerinde bir istikrar sağlamamız gerekiyor. E, istikrar sağlarsak meyvelerini alırız, toparlayabiliriz. Yaşamsal dürtülerimizi hissedebiliriz. İstikrarsız ve kararsız konuları, koşulları, durumları köklü bir değişim amacıyla tekrardan ele alabiliriz. Ben burada bunu eksik yapmıştım ama burada bunu düzeltmem gerektiğini söylüyor gökyüzü. Evet, on dokuz Eylül'de de Güneş-Uranüs üçgeni var. Zamanın, ruhun yeniden yapılanması için son derecelerde elverişli Elverişli zamanlar gösteriyor bize. Kadersel hakların alınması, vaadini, kadersel haklarını alacaksınız. Bu üçgen açı vaadini tamamlar arkadaşlar. İyi yaptıysan iyiyi alırsın, kötü yaptıysan kötüyü alırsın, karma yarattıysan karmanı alırsın. Güneş, Venüs, Merkür'ün burç değiştir, değiştirim, değişimleri ayın son on gününü şekillendiriyor. Merkür e, e, şekillendiriyor. Burç değiştirirken her biri Neptün ve Plüton ile temas kuruyor. E, bu da ne olur? Yani bu da ne oluyor biliyor musunuz? Böyle gizli kapaklı olayların önümüze düşmesi, sisli puslu kafa karışıklıkları, olaylar gündemimize gelebilir. on dokuz do, e, yirmi bir Eylül'de de Güneş Neptün'e karşıt konumdayken Merkür de Jüpiter'e kare bir açı yap-, yapıyor. Güneş, Plüton ve Uranüs, Neptün apse-, e, apeksinde olduğu için kocaman bir uçurtma açı kalıbı meydana geliyor arkadaşlar. Zaman biraz kararsız, değişken. Şimdi ciddi ilerlemeler kaydederken görevler ve sorumluluklar başarıyla tamamlanır burada. Bunu yapabilmek için kendimizi güvenmek ve kararlarımızı, hayallerimize sahip çıkmamız gerektiğini söylüyor. Tartışmak, tartışmalardan uzak kalmamızda fayda var. Kare açı bizi zorlar, nereye gitmemizi gösterir. Bayağı bir çalışmamız gerektiğini söyler ama üçgen açı da bizim ödüllerimizi aldığımız açıdır ve tamamlar. Neyi hak ettiyseniz, neyi kazandıysanız, ne verdiyseniz, alma verme dengenize dikkat ettiyseniz her şekilde ödüllerinizi alırsınız. Bana göre üçgen açılar tam tamamlama ve tam da hak edişlerin alış bir açısıdır diye düşünüyorum ben. yirmi iki Eylül'de de sonbahar ekinosu, ekinosu ile birlikte bir terazi burcunda Plüton üçgen, e, açı yapıyor. Venüs yirmi üç Eylül'de Plüton'a yaptığı gerilimli açı sonrası Akrep burcuna geçiyor. Burada da tabii ki ilişkilerimiz sınav konusu olabilir. İlişkilerle ilgili konularımız ön plana çıkabilir. İhtiyaçlarımızı derinlemesine düşünmek için zaman ayırmamız gerekiyor. O durumları netleştirin diyor gökyüzü. Kendinizi derinlemesine sorgulayın diyor. Derinlemesine sorgularız biz burada.
Kendimizle alakalı konularda derinlere inmek lazım, ruha ulaşmak lazım. Güzel fırsatları değerlendirmek gerek bu zamanlarda. Duygusal tepkiler, bilgi gizli, kayıtlı, gizli bilgiler ortaya çıkabilir, yeni bilgiler çıkabilir. Virüsler, hastaneler, resmi daireler, güvenlik zafiyeti, sınırlar, sular, denizlerden gelebilecek mikroplar, virüsler ya da hastalıklar, e, din olayları, tarikatlar ve benzeri konular e, gündemimizde olabilir arkadaşlar. Evet, Merkür yirmi dört Eylül'de Uranüs'e üçgen bir açı yaptıktan sonra yirmi beşinde Neptün'e bir karşıt açı yapar, e, yapmaya hazırlı yaparak ayın yirmi altısında Terazi burcuna geçiyor. Bu arada Plüton'a da bir üçgen açı yapıyor. Şimdi konuşmalarımızda incelik ve nezakete dikkat etmemiz gerektiği zamanlar. E, net olmalıyız, açık olmalıyız. E, son bu açılar e, son derece önemli açılar olduğu için bir yargıya varmadan önce, acele etmeden önce gelen haberler yanlış olabilir. Gelen bilgiler yanlış olabilir. Mesela birisinin hakkında bir şey duyduğunuz zaman, aa bak o öyle demişti ama yanlış bilgi olabilir. Onun için her şeyi e, emin olduğunuz zaman konuşmak en güzeli diyorum burada. otuz Eylül'de de Mars Satürn üçgen üçgeni ile Ay'ı bitiriyoruz. Ee, Güneş de bugünlerde Merkür ve Güneş Ay e, düğümü ile kavuşum yapıyor. Ay düğümlerimizde kavuşum yapıyor sevgili arkadaşlar. Söylenen sözlerin güçlü etkiler oluşturması çok kuvvetli. O zaman ne yapıyoruz? Söylediğimiz cümlelere, kelimelere dikkat ediyoruz. Söylediğimiz sözler kaderimiz olur. Onu bilemeyiz. Onun için o gün çok düzgün cümleler kuruyoruz. Çok yani kimseyi eleştirmiyoruz. Negatif konuşmamaya çalışıyoruz. Pozitif kalarak, pozitif cümleler kurarak hayatlarımıza devam etmemiz gerektiğini söylüyor. Özgürlük ve güvenlik temalarımız yine ön planda. Temel ihtiyaçlarımız olduğundan harekete geçme. Hayat bizi e, sağlık konularında dengeyi kurmaya zorluyor. E, kendimizi tanım, tanıdığı, yani kendimizi tanımamızdan geçiyor. Korkularımız, işte neleri büyüttük kafamızda, işte özgüvenimiz için neler yaptık. Yani korkularımızın üstüne gitme zamanı. Ay ben bunu yapamazdım ki. Ay ben işte hayalleriniz vardır. Ama insanlar size diyordur ki işte örnek veriyorum bir butik açacaksınız. Aman ya ondan para gelir mi? İşte YouTuber yapacağım aman ondan para kazanır mısın gibi cümleler kurduklarında lütfen kulaklarınızı tıkayın. Kalp gözünüze inanın ve orada hayallerinizin peşinden gidin. Hiç kimse size neden gitmediğinin niçinini sorgulayacak. Aman onu niye yapıyorsun ki diyecek. Ama neden yaptın demeyecek. Siz mutluysanız, Kendi hayallerinize koşa koşa dört elle sarılın diyorum. Gökyüzü de onu öneriyor zaten. Tıkayın kulaklarınızı, boş verin insanları, duymamazlıktan gelin. Kendi önünüze, kendi hedeflerinize, kendi ruhunuzun bilir kişiliğinle devam edin <coughs> diyor. Kadersel değişim ve dönüşümlerde zorlanmalar. Ama güzel sonuçlara gebedir bu zorlanmalar. Her bir zorlanmanın güzel bir ödülü vardır bu hayatta. Çabalarsanız, çalışırsanız, emek verirseniz diyor ki gökyüzü, ben de size hak edişlerinizi veririm diyor. Psikolojilerimize dikkat ediyoruz. Sinir uçlarımızda biraz oynanabilir bu ay. Biraz dikkat etmekte fayda var. Bazen derinlere inip, bazen derinlere inmektir gizlenen olayları bulmak, çözümlemektir bazen. Ruhun derinliklerine inmeden bilemezsiniz. Evet, gündelik hayatımızda da e, su kesintileri olabilir. Sulardan, içme sularımızdan gelebilecek, e, kullandığımız sulardan gelebilecek rahatsızlıklar, hastalıklar olabilir. Bu ayda bize diyor ki, özeti şu: neyi ihmal ettin hayatında onu bul ve değerlendir diyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Eylül ayı bayağı bir zordu. Gün gün e, önemli olan günleri verdim. Şimdi gelin bakalım hep birlikte bu gökyüzü burçlar hakkında neler söyleyecek? Evet, bir Eylül on bir Eylül arası burç yorumlarımıza tekrardan hoş geldiniz diyorum. Evet, yoruldum Eylül ayının genelliğini anlatırken, şimdi burçlara başlayalım. Evet bakalım sevgili Koç burçları, yükselen burçları Koç olanlar. Duygusal patlamalara dikkat edin. Duygu ve düşüncelerinizde yorulmuş olabilirsiniz. Evet, ailesel konularınızda dikkat. Öfkeniz sizi yorabilir. Bu aralar sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kariyer hayatınızda beklenmeyen gelişmeler ya da yapmanız gereken sorumluluklarınızı alıp yolunuza devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Parasal konularda çok para harcamalarınız olabilir. Alma verme dengesini kurmakta zorlanabilirsiniz. İkili ilişkilerinize daha dikkatli, adaletli olmalısınız. dört Eylül'de, e, evet dört Eylül'de birazcık duygusal patlamalardan, ailesel olaylardan, e, anne baba, patron sorumluluklardan bir tık, bir tık öfkenize dikkat edin diyorum. Aşk, evlilik ilişkilerinizde, arkadaş ilişkilerinizde adaletli davranın diyor gökyüzü. Evet, zorlu bir haftaya giriş yaptığınızı söyleyebilirim. Kolaylıkla ve güzellikle sevgili koçlar. Evet sevgili boğalar, yükseleni boğa olanlar. Evet, kendinizi gösterme zamanındasınız. Evet, bu yeni ay sizin e, beşinci evinizde, beşinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Kariyerinizde beklenmeyen olaylar ya da kuru, e, kura, e, kuralları siz koyabilirsiniz. Ailesel konularınız gündeminizde. Yeni ay ailesel konularınızda iletişiminizi tetikliyor. Çocuk ve hayallerinizin arasında kalmış ve sıkışmış hissedebilirsiniz kendinizi. Öğrenciyseniz yeni düzene geçmeye hazırlanıyor olabilirsiniz. Değişim ve dönüşüm, kariyerle ilgili kazanımlarınız gündeminize gelebilir. Duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. E, sanatsal faaliyetlere ilgi gösterebilirsiniz. Parasal konularda çok e, harcamalarınız olabilir. Eğitim ve aile konularınız gündem olabilir sevgili boğa burçları. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu olanlar. Yeni ay sizin üçüncü evinizde aile konulu konuları, eğitimler, kısa yollar, kuzenler, eğitimler, yeni başlangıçlar ama <clears throat> biraz zorlanmış hissedebilirsiniz. E, ikili arkada ikili ilişkiler, arkadaşlar, kuzenler konular ön planda. Evden ya da online çalışmalar, bilinçaltı konularınız, gizli kalmış konuş, konular, değişim ve dönüşüm zorlanmalar, e, çalışmalar, hiçbir şey e, çalış, gökyüzü şöyle söylüyor sevgili ikizler, çalışmadan hiçbir şey olmaz. Emek olmadan yemek olmaz, yemek olmaz diyor bize. Duygularınızda ani iniş çıkışlar, çatışmalardan uzak kalın, agresif olabilirsiniz. Eleştiriler konulara biraz dikkat edin diyor. Babayla alakalı konularınız, gündeminiz olabilir. Ee, biraz onlara dikkat edin diyor. Yengeç e, burcu, yükselen yengeç olanlar ve yengeç burçları. Zihninizin susmasından emin olmanız gerekiyor. Önce bir şu zihnimizi bir susturun yengeç burçları. Evet, yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız, ortak gündemleriniz, sınav, eğitim konularınız olabilir. Ee, seyahatler, ee, sizin de çünkü güneşiniz üçüncü evden geçerken araç değiştirme olayları, araç masrafları, arabanızı değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Alım satım konularınız, ev alma düşünceleriniz olabilir. E, düşünceleriniz ve duygularınızda iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Sevgili yengeçler, size de kolaylıkla güzel bir hafta diliyorum. Evet sevgili aslan burçları, yükseleni aslan olanlar. Evet, maddi konularınız, para dengesi, yatırımlarınız, kariyer alanlarınızda, işle, işle güçle ilgili konularınız ön planda olacak diyor bu hafta. Hayallerinize ve hedeflerinize ulaşmak için Yeni çevreler bulabilirsiniz. Topluluklar, arkadaşlarınızda ani patlamalara biraz dikkat edin. Söz konusu olabilir. İlişkilerde değişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz sizler de. İkili ilişkilerinizde sevgi duygularınızı net aktarabilirsiniz. Düğün, nişan konuları konuşabilirsiniz. Belki bir evlilik teklifi de edebilirsiniz. Ne dersiniz sevgili aslan burçları? Sevgiyle kalın. Evet sevgili Başaklar ve yükseleni Başak olanlar. Güneş sizin burcunuzda birinci evinizde parlıyor ve sizi yükseltiyor. Diyor ki parıl parıl parlatmaya geldim seni sevgili Başaklar. Evet, lafınıza, sözünüze özgüvenli konuşuyorsunuz. Kendinizden eminsiniz. Hoş bir şekilde planlar, kararlar, ilişkiler. Ee, böyle sağlığınıza biraz dikkat edin. Belki diyete başlayabilirsiniz. Diyetle, e, diyet yapma kararları alabilirsiniz. İşte spora başlayabilirsiniz. Kronik sağlık sorunlarınız bir tık gündeminizde olabilir. Kendinizi güzel ifade edip kendinizi parlatma zamanlarından geçtiğini söylüyoruz. Evet, kariyer evinizde biraz sakinliğinizi korumanız gerektiğinizi söylüyor. Öfkelenmeler olabilir. Birazcık öfkelenmelere dikkat edelim. Evet sevgili teraziler ve yükseleni terazi olan burçları. Sırtınızı döndüğünüzde e, şöyle söyleyeyim sevgili terazi burçları, siz yeni ayı on ikinci evinizden alıyorsunuz. E, enerji düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Zihinsel takıntılarınız, bir şeylere takabilirsiniz bu hafta. on ikinci evinizdeyken önünüzü göremeyebilirsiniz. Bir bilinçsizlik hissedebilirsiniz. İşte göre, görememeyen süreçte arka planda kalır böyle. E, dedikodular çok olur. Gizli düşmanlıklar çok olur. Uyku, yeme içme problemlerinizde sıkıntılar olabilir. Burada birazcık dikkat edin diyorum. Arkanızdan dönen işleri anlamayabilebilirsiniz. Gizli düşmanlıklara açık, açık olabilirsiniz. Dikkat diyorum sevgili terazi burçları. Evet sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar. Siz de güneşi, e, siz de yeni ayı Başak Burcu'ndan e, alıyorsunuz. on birinci evinizde kariyer ve hedefler, yaşamınız için yeni planlar, dikkat edin diyor. Kariyer, e, kariyerle çevre, kariyer alanlarınızda yeni çevreler, olumlu süreçlerden geçiyorsunuz. Şansınızın açık. Herkes sizi e, izleyecek diyor bu ay, bu hafta. Maddi manevi konu, konularda rahatsınız. Ailesel konularınızda rahatlıyorsunuz. Bir tık sağlığınıza dikkat etmenizde faydalı var diyorum. Evet sevgili yaylar. Sizin de yirmi iki Eylül'e kadar Başak Burcu'nda onuncu evinizden geçiyor. Bu yeni ay onuncu evinizi tetikliyor. Burada da kariyer konuları, yeni işler, planlar, e, toplantılar, e, patronlarla olan ilişkileriniz, iş fırsatlarınız, toplumsal statü, aile gündemleriniz, nişan konularınız olabilir. Güzel e, kararlar verebilirsiniz, alabilirsiniz. Sağlık konularında da beklenmeyen bir tık gündemleriniz olabilir. Evet sevgili Oğlak burçları, yükseleni Oğlak olanlar, zorlu bir Merkür Retrosu'nu bitirdik çok şükür. Çok zorlandınız. yirmi iki Eylül'e kadar Başak Burcu'nda dokuzuncu evinizde güneşinizi parlatacak. Bu da hayata bakış açınızı, inançlarınızı, büyük resimleri anlama konularını etkileyecek. Evren size diyor ki artık çok küçük detaylarla uğraştım, birazcık büyük resimlere odaklanmalısın diyor. Eğitimler, akademik başarılar, yurt dışı vize, pasaport, ticaret, işler, mahkemeler, mahkemeler, eşin ailesindeki akrabalardan gelebilecek haberler gündeminiz olabilir. Sosyal medya, sosyal medyanızı geliştirmek isteyebilirsiniz. Sağlık konusunda kontrollerinize dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor sevgili Oğlak burçları. Evet sevgili Kova ve yükseleni Kova burçları. Güneş Başak Burcu'nda sizin de sekizinci evinizden geçiyor. Yeni e, sekizinci evinizden geçiyor. Finansal konularınız gündeminizde, eşinizin finansal konuları olabilir, mahkemeler olabilir, miras konuları, parasal konularınız, sağlığı, vergi, e, vergiler, ortaklaşa yaptığınız işler, sağlığınıza dikkat, hem ruhsal sağlığınıza hem de fiziksel sağlığınıza dikkat diyor burada sevgili Kova burçları. Bu ara böyle hmm, dini konular, felsefe, okült, astrolojik konular ilginizi çekebilir. Böyle eğitim almak isteyebilirsiniz. Onun için ne yapıyorsunuz? Sultan Yıldız S H T V kanalına abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve eğitim almak istiyorsanız da danışmanlıklar için mesaj atıyorsunuz. Kova burçları, siz de astrolojiyle ilgileniyorsanız çok iyi gelecektir astroloji öğrenmeniz diyorum. Evet sevgili balık burçları, sizin de yeni ay yirmi iki yeni ay sizin de yedinci evinizde parlatıyor sizi. yedinci eviniz ne demek? İlişkileriniz demek, iş hayatınız demek, kariyerinizle alakalı konularınız demek, kendinizi göstermeniz demek, kendini kendinizi göstermeniz, önemli işler, anlaşmalar, evlilikte gelişmeler olabilir. Ticaret konuları, mahkemeleri, mahkemeler olabilir. Yeni sözleşmeler, projeler, kendinizi parlattığınızı gösterdiğiniz zamanlar. İlişkilerinizde sıkıntılar yaşıyorsanız tekrardan böyle güzel bir şekilde düzene geçmeyi planlayabilirsiniz. Ya da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ama size de güzel bir şekilde yeni kariyerler, yeni başarılar, yeni umutlar diyor sevgili balık burçları.
Evet sevgili arkadaşlar, ben Gülberhan. Dilimin döndüğünce gökyüzünü size anlatmaya çalıştım. Biraz zorlayıcı bir Eylül ayından geçiyoruz. Evet, kanalımıza abone oluyorsunuz, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sultan Yıldız S H T V kanalına abone oluyorsunuz. Instagram'dan da Sultan Yıldız T V'yi takip alın. Eğitimler hakkında bilgiler alın. Danışmanlıklar hakkında bilgiler alabilirsiniz. Ben Gülberhan, Eylül ayını anlattım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Rabbime emanet olun.